Hindistan'ın en büyük havacılık ve savunma fuarı Aero India iki bin yirmi beş, tarihi bir ana sahne oldu. A B D Hava Kuvvetleri'ne ait F otuz beş Lightning iki ve Rusya'nın Su elli yedi Felon savaş uçağı fuarda ilk kez yan yana görüntülendi. Bu eşsiz kare, beşinci nesil savaş uçaklarının küresel rekabetini gözler önüne sererken, Hindistan Hava Kuvvetleri'nin yeni savaş uçağı tedarik sürecinde sessiz bir mücadele yaşanabileceği yorumlarını da beraberinde getirdi. Hindistan, Medium Multi-Role Fighter Aircraft programı kapsamında yeni nesil savaş uçakları arayışında. yüz on dört uçaktan oluşacak bu dev satın alım, dünyanın önde gelen üreticilerini cezbediyor. Fuar kapsamında Lockheed Martin'in F otuz beşi ve Rusya'nın Su elli yedisinin aynı karede görüntülenmesi, bu yarışın en dikkat çeken iki adayının Aero India iki bin yirmi beşte dolaylı rekabet içinde olduğunu gösteriyor. F otuz beş, A B D'nin en gelişmiş beşinci nesil savaş uçağı olarak öne çıkarken, yüksek ağ merkezli harp yetenekleri, düşük radar izi ve geniş mühimmat kapasitesiyle dikkat çekiyor. Su elli yedi ise Rusya'nın süper manevra kabiliyetine sahip gizli savaş uçağı olarak biliniyor ve Rus savunma sanayisinin Hindistan ile ortak üretim gibi tekliflerle pazara girmeyi hedeflediği belirtiliyor. Hindistan, yıllardır hem Batı hem de Rus savunma sanayisiyle yakın ilişkiler sürdürüyor. Hindistan Hava Kuvvetleri halihazırda Rus yapımı Su otuzları kullanıyor ve Su elli yedinin Hindistan'a özel bir versiyonunun üretilmesi fikri uzun süredir gündemde. Öte yandan A B D ile artan savunma işbirlikleri E otuz beşin Hindistan'a sunulması ihtimalini de güçlendiriyor. Aero India iki bin yirmi beşte bu iki rakibin ilk kez yan yana sergilenmesi, Hindistan'ın savunma tedarikinde nasıl bir yol izleyeceği konusunda önemli ipuçları sunuyor. İ A F'ın hangi tarafı tercih edeceği belirsizliğini korurken, A B D ve Rusya'nın Aero India'daki hamleleri dikkatle takip ediliyor. Bu tarihi karşılaşma, küresel savunma dengelerini nasıl etkileyecek? Hindistan'ın tercihi ne olacak? Aero India iki bin yirmi beş, savunma dünyasının en büyük rekabetlerinden birine sahne oluyor.